Bu akşam yine galibiyetle biten bir maç oldu. Maçın başında gerginlikler oldu. Yani ister istemez geriliyoruz. Ben baştan beri bu işlerin içinde olan, bu futbol camiasının içinde olan bir insan olarak hakemlere karşı tavrı ve hakemlere karşı yapılan her türlü fiili harekete karşıyım. Olmaması lazım. Bizden yana bir hata oldu bu akşam. Ama burada da hakemlerin de tavrı çok önemli. Yani bir sahaya çıkarken birilerine bilenerek çıkmak olmaması lazım. Yani kart göstereyim gösterdim. Bunlar yanlış ama maç içinde olacak şeyler. Hatamız oldu. Herkesten özür diliyoruz burada. Hatamızdan, kendi adımıza olan hatalardan dolayı. İnşallah ileride de böyle şeyler yaşanmaz. Çünkü biz ciddiyetle her hafta maçlarına ciddiyetle gelen, burayı önemseyen, bu Pasliga'yı önemseyen bir takımız. Pasliga'da her daim yardımcı olmak, buranın kalitesini arttırmak için buradayız. İnşallah bunları yaşamayız bir daha. Buradan soğumak istemiyoruz. Gerçekten sevdiğimiz arkadaşlarımızın organizasyonu. Buradan soğumak istemiyoruz biz. Buradan da soğursak çekilir gideriz. Bu net bir tavır. Ben çünkü böyle şeyleri kaldıramıyorum. Haksızlığa gelemiyorum. Kim olursa olsun hakeme de yapılan her şeye karşıyım. Ama hakemlerin de ya da karşı rakibinde kim olursa olsun bize karşı yaptığı her türlü haksızlığa da karşıyım. İnşallah tekrar olmaz diyorum. Galip geldik. Rakibi de kutluyoruz. Bundan galiba misafir oyuncuları da var. Bundan yana da itiraz edeceğim çünkü kırmızı kart görmüş bir arkadaşımız var. Röportajda bilerek dile getirdim ki bir nevi ispat olsun. Bundan sonrası için de herkese başarılar diliyorum. Kaptan, söyleyeceğim bir şey var.
Güzel bir maç oldu. İstenmeyen olaylar çıktı ama yapacak bir şey yok. Futbolun içinde olan şeyler. Ben biraz futbolun eğlence tarafındayım. Dışarıdan atamadın, attın diyen arkadaşlara sesleniyorum. Geçen hafta bizi yenseydiniz de o zaman ben sussaydım. Hem yenemiyorsun, hem gol yiyorsun, hem de gelip bana burada atıp tutuyorsun kenarda. Bir daha karşılaşacağımızı da düşünmüyorum açıkçası. Onlara başarılar seneye 26 Ağustos'ta açılacak turnuvada. Herkese teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.